Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lego'dan yapmış olduğum garip hayatta kalmak için bir tane bir bölge hazırladım. Şimdi bu yapım videosu olmayacak. Sadece öylesine bir senaryo gibi bir şey olacak. Mesela şurada yatak var. Şurada adam yataktan kalkıyor. Şöyle. Ben bunu yerde yapayım ya. Bir dakika, hemen yerde hazırlıyorum. Evet, şu an yere geçtim. Çünkü burada daha rahat. Şimdi şurada adamımız var. Şurada da onun tabağı var. Burası şıkıcıktan bir ada. Şurada tabağı var. Şurada kapağı. Şurada iki tane taş var. Şakacıktan. Ben taş olarak kullanıyorum. Şurada yengeç var. Şurada yengeci avlamak için bir tane mızrak gibi bir şey yaptım. Şu bir şey değil. Turuncu şey. Onu tarhana çorbası olarak kullanıyorum. Şuradaki beyaz şey de yumurta şakacıktan. Şurada altını saymazsanız yumurta oluyor. Sürekli elimden kaçıp duruyor ama. Şöyle yumurta olarak kullanıyorum. Neyse. Şimdi burada telefon standı bu da. O ne diye söylüyorsunuz büyük ihtimalle. Evet. Şimdi şuraya takalım. Mesela adam kalktı buradan. Şuradan taşları alıyor. Şöyle. Buraya ting ting diye birbirini sürterek ateşi yaktı diyelim. Ateşi yakınca ne oldu? Bu arada şunu göstermeyi unutmuştum. Bu da sürpriz. Yengeç ölü diyelim. Ve bunu böyle pişiremeyeceğine göre bir şeyle tutup pişirmesi lazım. Şunu şuraya takıyorsunuz. Şöyle düşmüyor. Şunu şöyle yapıp burada pişirebiliyorsunuz. Ama sadece yengeçle doymuyor diyelim. Yani çok acıkmış ve yengeç de doymaz. O zaman ne yapacağız? Şurada pişirirken şuradaki şeyi alacağız. Şöyle yumurta yapacağız. Yumurtayı böyle alıp Şöyle koyup şu şekilde kapağını kapatıp şakacıktan böyle suda doldurursunuz. Şuraya koyup haşlanmış yumurta yapacağız. Şöyle. Neyse, şakacıktan bunlar pişti diyelim. Şunu alıyor. Şöyle çıkartıp bunu da buraya koyuyor. Şunu da alıyor. Aslında ateş yanarken alamaz ama orada adada büyük ihtimalle çok çok fazla su vardır yani. Çünkü ada dediğiniz denizin ortasında bir yer. Neyse işte bunu alıp buradan çıkarması çok zor elle. O yüzden ben şunun arkasını kullanıp şuradan bastırıp böyle çıkıyor. Çok kolay. Bir de şu tarhana çorbası yeri geldiğinde yengeç tutacağı da olabiliyor. Yengeç tutacağı dediğimiz şöyle yani. Normalde bu böyle durursa sürekli kayar biliyorsunuz ki. Bunu buraya koyup şu şekilde üstüne tarhana çorbasını koyup üstüne yengeci koyuyoruz. Böylece hiç düşmüyor. Eğer siz çıkarmazsınız düşmüyor yani. Bu arada video çektiğimin ailemin haberi yok çünkü herkes uyuyor. O yüzden çok fazla bağırarak konuşamam. Ben de içeride bir şeyler yerim ya. Karnım acıktı. Ya bir dakika şunu takayım. 2 saattir takamadım. Heh. Heh, tamam. Şu şekilde hiç düşmüyor. <clears throat> Sonra buna Lego adam şeymiş. Sonra şurada yumurtayı falan da alayım. Şuradan yemeğini yiyor. Bu bitti diyelim. Sonra şuraya yumurtayı koyup buradan yiyebiliyor. Olmazsa içine böyle yumurtayı koyup da yiyebilir. Yani böyle daha kolay. Bu arada onu 2 saat neden böyle yani onu pişirme kısmı var ya, pişirme kısmına neden şöyle koyuyorsun diye soracak olursanız, yani 2 saat şuradan çıkar oraya bastır falan, çok da olmaması zahmetli iş yani. Direkt böyle yatay koy. Daha mantıklı der. Sonra böyle hemen çıkar der diyorsunuzdur büyük ihtimalle. Aklınıza gelmemişse de öyle olursa şöyle bir sıkıntı oluyor. Böyle yaptık diyelim.
O zaman kapağı kapanmıyor. Hatta şu uç şu tarafını arkaya getirsem bile şu şekilde yine kapağı kapanmıyor. O yüzden ben öyle yapacağım ama siz öyle yapabilirsiniz. Kapağı açık olarak öyle yapabilirsiniz. Ah. Neyse. Kaç dakika olmuş? Altta yazıyordu. 6:30. 6:31, 6:32. Çok uzun bir video olmasın ya. Ablamlarım aslında küçük ablam olan ablam diyor ki videolarını çok uzun yaparsan daha az izlenir diyor. Doğru mu bilmiyorum ama bence o kadar uzun olmasında bir sıkıntı yok. 17 dakikalık video yapmışım. 20 görünmesi falan var. Yani ayrıca benim videolarımdan ona ne? O da kendi